Arkadaşlar hepinize merhabalar. Son bir duyuru için karşınızdayım bu sınav için. üç Haziran, dört Haziran, beş Haziran. üç Haziran'da baştan sona T Y T beş saat. dört Haziran'da baştan sona A Y T Matematik. beş Haziran'da T Y T, A Y T Matematik, Geometriyi tekrar edeceğiz. Bakın beş saat, beş saat, beş saat, on beş saatte hem baştan sona tekrar hem de sınavda neler sorabilirler. Size bunları göstereceğim. Emin olun arkadaşlar, her kampta bir artı net koyacaksınız. Çok kısıtlı kontenjanla sınava kadar izleyebileceğiniz Zoom'dan özel kamp dokümanıyla bir kamp yapacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, sizin için özel bir sürü doküman hazırladım bu yıl. Bunlardan bir tanesi de sınavdan önce çözmeniz gereken sorular. Yazmış olduğum sorulardan en beğendiğim ve en orijinal olanları bakın logaritmada ÖSYM işte bunları soracak. Bakın gelin şu dördüncü soruyu size çözeyim. Birazcık ÖSYM'nin bakış açısını anlayın. Ondan sonra vay be hocam nereden bildiniz sınavdan sonra dersiniz arkadaşlar. Hocam kayıtlar nereden kampa? sıfır beş yüz kırk dört yedi yüz doksan bir on iki elli dört WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Logaritmik cetvellerin kullanımı konusunu anlatan Ayşe öğretmen öğrencilerine log iki, log üç, log yedinin değerlerini verip üç nesnenin boylarını hesaplıyor aşağıdaki. Şu nesne, şu nesne. Hangi uzunlukları tam olarak bulabilirler? Şimdi bana on tabanında vermişsin hocam. Bunlar yirmi dört tabanında dokuz ve kırk dokuz. Hmm. Demek ki hepsini on tabanına çekeyim. Mesela birinci öncülden başlayalım. Log yirmi dört tabanında otuz altıyı log otuz altı bölü log yirmi dört olarak yazabilirim on tabanında. Log otuz altı nedir arkadaşlar? altının karesi iki tane log altıdır. Doğru mu? Log yirmi dört de log sekiz artı log üç. Logaritma toplamayı hızlıca çarpmaya dönüştürüyor. Log altı neydi? Log iki artı log üçten geliyor. Log sekiz de üç tane log iki. Hocam e ben log iki log üçü biliyorum. Soruyu log iki ve log üçten oluşan uzunlukların birbirine bölümüne benzettim. Demek ki kalemin boyunu ölçebiliyorum. Bakın şunu unutmayın. Log birden log ona. Log bir neydi? sıfır. Log on neydi? bir. Peki log iki, log üç, log dört. Bunlardan hangilerini bilince diğerlerini bilebiliriz biliyor muydunuz? Log altı, log yedi, log sekiz ve log dokuz. Bakın şunu unutmayın. Log iki ve log üçü bilmeliyiz. Tamam. Ama log dört dediğim şey arkadaşlar nedir? iki log iki. Log beş neydi? bir eksi log iki. Log iki artı log beş birdi. Log altı log iki artı log üçtü, bilmeye gerek yok. Ama log yedi öyle değil. Log yediyi bilmemiz lazım. Log sekiz neydi? üç log iki. Log dokuz neydi? iki log üç. Demek ki log iki, log üç, log yedi ile bunların her birini bulabiliyoruz. Bu soru da bunun üzerine kurgulanmış özel bir soruydu. ÖSYM'nin zihninde olan sorulardan biri. Silgiyi onluk tabana al. Log on altı bölü log dokuz. Log on altı dört log iki.
Log dokuz, iki log üç. Bakın log iki ve log üçü zaten bildiğim için ben silgiyi de bulabilirim. Kalem tıraş log yirmi beşe log kırk dokuz. Bakın bu biraz daha zor. Neden? Log kırk dokuz nedir arkadaşlar? iki log yedi. Tamam, onu bildiniz. E, log yirmi beş iki log beş. Hocam log yediyi biliyorum da log beşi bilmiyorum demiştin ama log iki artı log beş bir olduğu için log ikiyi bildiğim için log beşi bulabilirim. Üçüncü öncülde eleyici kısmı. Bakın logaritmadan işte Ö S Y M böyle bir şey sorabilir. Eğer günlük hayat kullanırsa böyle bir şey sorabilir. Eğer yaklaşık değer kullanırsa bakın böyle bir şey sorabilir. Eğer logaritmada bir açılım sorusu sormak isterse böyle bir şey sorabilir gibi sınavda soru tahminlerimi sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoyu izleyip öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.